Bugün Ondokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde dijitalleşme serüveninin bir aşamasını geride bırakmış olduk. Buradaki temel amaç veriye hızlı erişim, verinin işlenmesine imkan sağlamak, insan kaynağına, insan onurunu koruyarak insanın herhangi bir şeyle muhatap olmaksızın kendi işini kendi görebileceği bir sistem kurmaktı. Bunun ilerleyen aşamaları, hastane yönetiminin bütünüyle dijitalleştirilmesi, kağıtsız hastaneye geçmek, hekimlerimizin dışarıdan kendi hastasına ulaşabilmesi, hekime ulaşıldığında online olarak, eş zamanlı olarak veriye ulaşıp veri üzerinden yorum yapabilmesi hem hekimlerimizi rahatlatacak hem de hasta hizmet kalitesini, teşhis ve tedavideki hizmet kalitesini artıracaktır. Daha da önemlisi bundan sonra ortaya koyacağımız özellikle klinik araştırmalarıyla hastanenin elindeki veya başvuran hastalarımızdan hareketle bölgeyle alakalı araştırma yapılabilir hale gelecek. Veri işlemeciliğini burada önemsiyoruz. Bunun kiosk, arkamızda gördüğümüz iki tane kiosk denemesi oldu. Dijitalleşme serüveni içerisinde. Sekreterle muhatap olmaksızın ya da sekreterin yükünü düşürmek suretiyle hastanın kendi kendini, kendi işini görebilir hale getirmek, cep telefonundan durumunu görebilmesi, cep telefonundan sıra alabilmesi, uyarı gelmesi veya cep telefonundan aldığı randevuyu iptal edebilmesi, burada insan faktörünü düşünmek suretiyle işi kolaylaştırmak, insanın yükünü hafifletmek. Dolayısıyla bugün açılışını yaptık. Denemesi 2 aylık bir süre içerisinde bunun denemesi gerçekleştirildi. Bunun şimdi göreceğimiz ikinci bir aşaması olacak. Özellikle de hemşirelik hizmetlerinde tabletleri kullanmak suretiyle verinin doğrudan dataya yazılması, kağıdın olabildiğince düşürülebilmesi, aslında burada sıfır kağıt kullanmak diye bir ifade kullanıyoruz ama bu biraz zaman alacak. Ama kısa süre içerisinde bu süreç tamamlanacak. Dolayısıyla eş zamanlı olarak yapılan bir takım tetkikler server'a yazılmak suretiyle süreç yükü de düşürerek hem hemşirenin üzerindeki yükü düşürecek hem de hastayla alakalı yapılan işlemlerin eş zamanlı olarak bütün taraflar, yani hekim, buradaki ve ilgili hemşire, ilgili arkadaşlar tarafından görülebilir hale getirilecektir. Bu anlamda yeni bir dönem başladı diyebiliyoruz Ondokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde. Üniversitede Ondokuz Mayıs Üniversitesi'nde ilk defa kullanılıyor. Hatta yazılım Ondokuz Mayıs Üniversitesi'nin özel şartlarına göre ayarlanmış durumda.
Burada mümkün olduğu kadar özellikle çipli kartlar kullanan vatandaşlarımızın doğrudan işlem yapmasını sağlamak, onlar açısından buradaki yığıntıyı engellemek istiyoruz. Özellikle de hastalara verdiğimiz hizmet kalitesinin artması noktasındaki temel söylemimiz mümkün olduğu kadar kısa sürede hastanın buradan çıkmasını sağlamak. Burada sıra beklemesi uzun bir kuyruk oluşturuyor sıralarda. 19 Mayıs Üniversitesi bölgeye hitap eden bir hastane. Sadece bir lokalde kalan sınırlı sayıda hastası olan değil, beklemeyi, özellikle kuyrukta geçirilen süreyi düşürmek burada. Hedef buydu. Kaliteyi artırmak. Mümkün olduğu kadar insanların, hastaların psikolojisini dikkate almak suretiyle onların daha rahat bir ortam içerisinde hizmet almasını sağlamak. Buradaki düşünce buydu. Dolayısıyla kiosklar yani yeni başlanıyor, yeni deneniyor. Bunun bir önce denemesini yaptık hastanede. Bir takım taleplerimiz oldu. Arkadaşlarımız özellikle yazılım, burada yazılım ekibine teşekkür etmek gerekiyor. 19 Mayıs Üniversitesi'nin bütün ihtiyacını karşılayacak bölgedeki insan profilini, okur yazarlığını da dikkate almak suretiyle özellikle teknoloji okur yazarlığı burada önemliydi. Burada mümkün olduğu kadar vatandaşlarımızın kendi kendine işini görebileceği bir sistem kurgulandı. Aslında bu bizim yükümüzü de düşürüyor. Vatandaş açısından baktığında da kimseyle muhatap olmaksızın kendi sırasını alıyor. Hangi sırada gireceğini, hangi hekim seçebiliyor. Burada yapabileceği birçok şey var kendisi açısından. Kendi randevusunu istiyorsa iptal ediyor. Kendisine uygun bir zamanda randevusunu kendisi oluşturuyor. Burada önemli olan şey insanın onurunun korunması, insana saygının güçlendirilmesi ve hizmetin de kaliteli hale getirilmesiydi. Ne kadar çok insan yüz yüze gelirse takdir edersiniz ki psikolojik bir takım gerginlikler yaşanıyor. Yani özellikle hastane ortamında hasta ve diğer iş yükü açısından bakıldığında bütün bunları teknolojiyi kullanmak suretiyle, dijital dönüşümü tamamlamak suretiyle mümkün olduğu kadar insanı yıpratmamak, mümkün olduğu kadar insanı insanla karşıya getirmeksizin nitelikli bir hizmet sunmaktı. Bu aslında bu açıdan bakıldığında 2023'ün 1 Ocağı 19 Mayıs Üniversitesi'nde yeni bir başlangıç olarak tanımlandı. Ve bu devam edecek. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde farklı şeylerle devam edecek. Bu sistemin hekim açısından önemi mobil uygulamayla güçlendirildi. Dolayısıyla bilgisayar başında olması ya da hastanın evraklarını kağıt üzerinde fiziki olarak evraklarını görme ihtiyacı olmayacak. Her yerden hastaya ulaşabiliyor. Her yerden hoca asistanını ya da internü ya da hemşireyi yönlendirme imkanına sahip. Bu arkadaşlarımıza da hizmet kalitesini artıracak ciddi bir vakit kazandırdı. Yani illa ofisinde olması gerekmiyor. İlla bilgisayarın başında olması gerekmiyor. Mobil uygulamayla büyük bir rahatlık, özellikle hekim tarafında büyük bir rahatlık oluşturdu. Aynı rahatlık aslında hasta tarafına da yansımış olacak aynı rahatlık.
Şimdi şurada gördüğümüz mesela yönetici açısından bakıldığında bu başhekimlik ya da rektör olarak ya da ilgili rektör yardımcısı açısından bakıldığında hastanedeki bütün hareketi anlık olarak görebiliyor. Yani kayıtları, bunun mali durumu ya da diğer yığılmalar, bütün bunları anlık olarak görebiliyor. Bu yönetim kolaylığı sağlıyor. Yani nerede müdahale edilmesi gerekiyor, nerede sürecin yeniden değerlendirilmesi gerekiyor. Bu noktada ciddi bir rahatlık sağlıyor. Hekim açısından baktığında kısıtlamalar bir takım, özellikle KVK'yı dikkate almak suretiyle bir takım kısıtlamalar, özel bir değerlendirme yapıldı ama hekimin yetkili olduğu alandaki bütün hastayı veya bütün onunla alakalı geçmiş hikayesini de görebiliyor. Yani hastanın sadece anlık çıkan işte sonuçlarını ve benzeri şeyleri, geçmiş hikayesini de görebiliyor. Dolayısıyla hastayla alakalı daha rahat değerlendirme yapmasını, daha isabetli kararlar vermesini, aynı zamanda da sistemin sağladığı bizim açımızdan önemli olan bir yönü var. Biz teşhis ve tedavideki bazı örneklerin eğitimde, tıp fakültesinin eğitiminde kullanılmasını arzu ediyoruz. Baştan itibaren bu işte eğitimde kullanılması gereken bir form diye düşünüldüğünde mutlaka o bir tikle eğitim tarafına atılıyor ve eğitim yapan arkadaşlarımızın, bu belki başlangıçta intern diye düşünmek gerekiyor, intern ve asistanlar diye düşünmek gerekiyor ama tıp fakültesinin her kademesinde eğitim materyali olarak teşhis ve tedavide ortaya çıkarılan özel numuneler, özel örnekler, özel tetkikler veya işte özel ameliyatlar model olarak kullanılacak orada. Bu da eğitimin bütünlemesi anlamına geliyor. Eğitimin yeni gelişmeleri takip eden, yeni gelişmelerle eğitimin güncellendiği bir süreci ifade ediyor. Bu anlamda önümüzdeki zaman içerisinde hastanenin teşhis ve tedavisi tıp fakültesindeki öğrencinin eğitimiyle eşleştirilmiş olacak. Bu da bilginin, yeni bilgi üretilmesi, bilginin güncellenmesi ve bunun arzu ettiğimiz bir aşaması daha var. O da Ar-Ge ile desteklenmesi gerekiyor. Mevcut verinin işlenebilmesi gerekiyor. Kütük halinde işlenmeyen bir verinin bizim açımızdan çok fazla anlamı yok. Çünkü o veri işlendiğinde daha kısa sürede daha isabetli sonuçlar elde etmek mümkün. Arzu ettiğimiz şey kısa bir süre içerisinde klinik araştırmaları adı altında öncelikli bir alan, Ar-Ge'de öncelikli bir alan açmak ve daha sonra da bölgeyle alakalı bir rapor oluşturmak. Burada temel arzumuz içerisinde.
Hocam bu sisteme peki MHRS ve e-nabız sisteminin ortak bir paydada buluşması diyebilir miyiz?
Ortak bir pay, yani 19 Mayıs Üniversitesi özelinde kullanılması anlamına geliyor. Yani diğerlerindeki imkanı kullanıyor. Orada 19 Mayıs Üniversitesi'ne özgü bir takım, yani hastane yönetimini sağlamak. Bu aynı zamanda işte randevusundan Hastayla alakalı süreçlerin yönetilebilmesi ve bunun şeffaf olması, mümkün olduğu kadar görünür, denetlenebilir olmasıydı. Burada arzu edilen şey, evet, e-nabız ve benzeri bunlar zaten temel, onun üzerinden çekiyor. Yetki verildiği kadar hekim bunu görebiliyor. İki sistem birleştirildiğinde 19 Mayıs Üniversitesi açısından çok ciddi bir avantaj sağladığını çok açık bir şekilde ifade edebiliyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Tıp Fakültesindeki dijital dönüşümündeki temel hedeflerden bir tanesi kağıtsız hastaneye. Özellikle hem vakit açısından hem de israf olarak baktığımızda, tüketim açısından baktığımızda kağıttan kurtulmaktı. Şu anda biz hemşire modülünde ya da daha doğrusu hizmet sektörünün kullanabildiği, bu hem tablet olarak hem de mobil cep telefonlarından kullanılabilen bir sistem. Buradaki temel amaç formları sisteme aktarmak ve bütün veriyi sistem üzerinden girmek. Dolayısıyla kağıtları devre dışı bırakmak. Şu ana kadar 10 civarında bir form, sadece hemşirelerin kullandığı 10 civarında bir form devre dışı bırakılmış durumda. Buradaki temel hedef %100 kağıtsız bir hastaneye geçmek. Bu kısa sürede olmayacağını biliyoruz ama şu ana kadar geldiğimiz noktaya baktığımızda oldukça iyi bir hedef yakalandı. Bir diğeri bir takım, daha doğrusu yönerge, yönetmelik çerçevesindeki bir takım düzenlemelerin sistem tarafından kısıtlandığını görüyoruz. Yani hata ile bile olsa uygunsuz diye mesela ilaç etkileşimi ya da hastanın düşme riski ya da işte daha yüksek veya düşük dozda ilaç kullanımı gibi tedavideki bir takım sistemin burada yapay zeka ile sistemin yönlendirmesi aslında dikkatsizlikle ortaya çıkabilecek insan hatasını da minimize eden bir çalışma. Bu anlamda güzel bir süreç oldu. Hastanenin hizmet kalitesini katkı sağlayan güzel bir süreç oldu. Bunun önümüzdeki zaman içerisinde tabletlerin yaygınlaştırarak bir demo uygulamaydı. Bu bir serviste oldukça başarılı, %100 dediğimiz bir başarı yakaladık. Bir serviste uyguladık. Sadece hasta yoğunluğunun yüksek olması, tıp fakültesinin büyük bir hastane olması kısa sürede bütününün buna geçmesine engel olarak gözüküyordu ama elde ettiğimiz başarı bu noktada bizi ümitlendirdi, bizi cesaretlendirdi. Ümit ediyoruz kısa bir süre içerisinde kağıtsız hastaneyi gerçekleştireceğiz. Bu sistem sayesinde hasta yakını, hastayla alakalı bilgiyi hekime ulaşmadan, hekimi rahatsız etmeden erişebilme imkanına sahip. Bu temel avantajlardan bir tanesi. Yani hastanız hakkında bilgi almak için birilerini aramak ya da buraya gelmek zorunda kalmayacaksınız. Cep telefonundan bu bilgiyi alma imkanına sahipsiniz. Biri bu.
İkincisi, hekim burada olmadığında da hekime danışılması gereken herhangi bir şey, herhangi bir husus olduğunda anlık olarak hekim cep telefonundan o hastanın durumunu veya tahlil sonuçlarını görebiliyor. Dolayısıyla yönlendirmesi mümkün. Hemşire açısından da ciddi bir rahatlık, çünkü aynı işi iki defa, üç defa girmiyor. Kağıda bunu yazıyorsunuz, biraz sonra o kağıdı dosyalıyorsunuz. Dosyaladığınız kağıt sadece dosyalar ciddi bir arşiv oluşturuyor. Uzun bir süre saklanması gerekiyor yasal açıdan bakıldığında. Dolayısıyla bir anlamda dijitalleşme, arşivin de dijitalleşmesiyle fiziki mekanda da çok ciddi bir rahatlık sağlayacak ama asıl rahatlık insan gücüne daha az ihtiyaç duyacağız. Daha az insan gücüyle daha nitelikli ve daha fazla iş yapma imkanına sahip olacağız. 19 Mayıs Üniversitesi'nin buna ihtiyacı var. Çünkü eski bir üniversite, büyük bir üniversite, yükü ağır. Dolayısıyla dijital imkanları, dijital dönüşümle teknolojiyi hizmete sunmak, hizmette kullanmak buradaki hedefti. Ve büyük oranda da bu gerçekleştirildi. Şu anda genel olarak hastane yönetimi dijitalleşti. Serviste denendi. Mobil uygulamalar bütünüyle hem hasta hem de dışarıdan da indirilebilir. Yani vatandaşın da hastanın da indirebileceği, hasta yakının da indirebileceği mobil uygulama gündeme alındı. Dolayısıyla yeni bir dönem başladı diye ifade ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum.